Merhabalar, bugün sizlerle birlikte kuaförde ablanın saçını pembe boyatacağız. Merhabalar, merhaba. Ne buyururdunuz? Merhaba, benim saçımı pembeye boyatacağız. Tabii ki de burada geldi. Ya çok heyecanlıyım. Rengi ne renk istersiniz? Bu var. Sonra bu var. Sonra bu var. Hepsini teker teker deneyelim lütfen. Tabii ki de. O renk hariç. Bu mu? Evet. Tamam. Şunu deneyelim ilk önce. Vay canına, saçım somon gibi oldu. Bence güzel olmadı tam. Tamam. Bunu boyatalım. Zaten o tam pembe oldu. Ah, pardon, yanlışlıkla yine boyadık. Bunlar nasıl hızlıca yapılır? Bunlar hızlı boya. Vay canına. Bu bence kalsın. Bu kalsın. Tamam efendim. Hı, bir de benim şeyim vardı. Saçımı değiştirecektim. Tamam efendim. Hemen yapalım. Ay çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Rica ederiz. Bu arada arkadaşlar, açıklamadaki iki kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bay bay.